Gerek var mıydı buna Soner? Nasılsa beni adliyeden çağırmayacaklar mı ifade için?
Allah Rıza bana kalsa odamda oturalım, çayımızı içelim. Ama savcı istim üzerinde. Yani formalite neyse onu uygulamak zorundayım.
Şerefsiz inadına yapıyor. Sağ ol.
Aniden niye böyle olduğuna, neden üzerine geldiğini akıl sır erdiremedim.
Göreceğiz Soner'cim. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. Sen yaptın Dila. Sen yaptın, nasıl yaptın? Ama sen yaptın.
Ben yokum artık. Ya hayatımdan çeker gidersin ya da olacaklara karışmam bak.
Ha, beni tehdit mi ediyorsun? Ben bu dünyada senin için her şeyi göze alırken elimi kolumu bacağımı kesebilirim ben lan senin için. Ha? Beni tehdit mi ediyorsun?
Nasıl istiyorsan öyle anla.
Ah Dila.
İyi günler. Rıza Selamoğlu ile görüşecektim ben. Az önce getirilmiş.
Maalesef şu an görüşebilmeniz mümkün değil hanımefendi.
Ne demek mümkün değil?
Prosedür böyle. Göremezsiniz.
Suat! Suat! Ne yaptığını zannediyorsun sana? Ne demek oluyor bütün bunlar? Ne bu saçmalık?
Dila dur, sakin ol, ne oluyoruz? Sana olanları anlattım zaten. Her şeyi biliyorsun.
Sen bana ihbar aldığını, inceleyeceğini söyledin. Apar topar getirip Rıza'yı nezarete tıkacağını değil.
Dila, ortada bir ihbarcı var, elimde de deliller var. Sence ne yapacaktım? Bence sen bu saatten sonra Rıza'yı değil, bu davada kendi durumunu düşün. Şimdi izninle.
Suat! 2 günde neyin delilini buldun sen ha? Hiçbir şey bildiğin yok senin. Ezber iş yapıyorsun.
Dila, şu anda nerede olduğumuzu ve benim kim olduğumu unutma lütfen. Hem senin sandığından daha fazla şey biliyorum. Şimdi izin ver, içeri gidip işimi göreyim. Çıkınca sana her şeyi detaylı anlatacağım.
Anlatacaksın. Hiç şüphen olmasın Suat. Anlatacaksın.
Hayırdır? Halimi görmeye mi geldin?
Rıza yapma ne olur. Ben seni merak ettim. İyi misin?
Baksana şuraya, gayet iyiyim. Gurur duy kendinle yaptıklarını.
Benim yaptırdığımı mı düşünüyorsun? Rıza benim bu olayla hiçbir ilgim yok. İlk aklına gelen şey beni suçlamak mı?
Ya bırak Allah aşkına. Bana martaval okuma Dila. Ya sen bu kadar mı nefret ettin benden? Ha? Ya bu kadar mı canımı yakmak istedin? Aklın sıra Arzu olayının intikamını alıyorsun öyle mi benden? Bravo, başardın işte. Bak ne güzel. Savcı arkadaşınla mutlu mesut yaşarsın artık.
Sözlerine dikkat et. Ben bu sabah daha evinde seni bekliyordum. Annen arayıp anlattı her şeyi, yemin ederim.
Bıktım artık senin planlarından, kaprislerinden, beni suçlamalarından. Yeter artık. Yeter. Bak işte, rahat mısın artık? Ateşin söndü mü Dila? İyi misin? İyi misin?
Benim bir suçum yok. Tamam. Şimdi dinleme beni, inanma bana. Ama yemin ederim bunun benimle bir ilgisi yok. Yine geleceğim. Beni dinleyene kadar geleceğim Rıza. Benim bir suçum yok. Ben bir şey yapmadım ki.
Ya bırak Allah aşkına, git artık.
Seni var ya.
Sakin ol. Bana değilse bile makamıma saygı göstermek zorundasın. Gel dışarı.
Her şey bitti. Adana'daki bütün davaları çözdün. Sıra buna mı geldi ha? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Amacın ne? Cevap ver bana. Cevap ver.
Dila, benim amacımı da ne yapmak istediğimi de sen gayet iyi biliyorsun. Bunu 4 yıl okudum. Ben neyim ha? Savcıyım değil mi? 1412 sayılı Ceza Muhakemeleri Kanunu'na göre de savcının vazifesi soruşturma yapmak, araştırma yapmak ve dava açmaktır. Bilmem hatırladın mı?
Ukalalık etme bana. Sinirlerimi bozuyorsun.
Kendine gel. Ne yapıyorsun sen?
Doğru düzgün sor söyleyeyim.
Bu davayı niye açtın Suat? Cevap ver!
Sana daha önce de söyledim. Elime bir ihbar mektubu geldi.
Kimden geldi bu ihbar mektubu?
Açıklayamam. Sen de biliyorsun bunu.
Bu yaptığın bir ihbarla olacak şey değil. Elinde kanıtın var mı?
Var. Elime çok güçlü bir delil geçti. Davayı tekrar açtırabilecek kadar güçlü bir delil. Anladın mı şimdi? Dila, bırak mahkeme görülsün. Gerçekler ortaya çıksın. Eğer Rıza ceza alırsa kocanın katili belli olacak. Adalet yerini bulacak. Bunu nasıl istemezsin, niye istemezsin? Aklım almıyor Dila.
Bana bak. Daha buraya geleli kaç gün oldu? Bu davayla ilgili ne duydun ne gördün bilmiyorum. Kanıtmış, delilmiş, ihbarmış. Sen bana resmen yalan söylüyorsun. Sen bir iş çeviriyorsun Suat. Ama hiç merak etme, ben onu bulacağım. Anladın mı?
Haddini aşıyorsun Dila. Karşında 10 yıllık arkadaşım var senin.
Haddini aşan sensin. Bana savcının tanımını yapıyorsun. Senin arkadaşlıktan haberin bile yok. Sen bana ne yaptığının farkında bile değilsin. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Savcım çıkmadan önce şu evrağı imzalamanız lazım.
Nedir bu?
Konuşmamız lazım.
Tamam. Teşekkürler.
Rica ederim.
Kim var bu işin arkasında? Neler dönüyor?
Hangi işin arkasında kim var anlamadım.
Canan safa yatma. Rıza'yı almışlar, dava yeniden açılmış.
Benim haberim yoktu. Bir sürü işle uğraşıyorum ben, bilmiyordum gerçekten. Ya Suat'ın onu araştırdığını bile senden öğrendim biliyorsun işte. Gizledi benden, bilmiyordum.
Bana baksana sen. Nedir senin bu hallerin ha? Sen mi söyledin Suat'a? Canan her şeyi sen mi anlattın?
İyice abarttın artık, saçmalıyorsun yani. Ne dediğini bilmiyorsun sinirden. Şu dediğine çok alınırdım ama şu anki saçma duygularına veriyorum. Ben niye uğraşayım ya onunla? Ayrıca Suat'a niye anlatayım yani? Rıza'ya bir şey yapmak istesem hem bu kadar beklemezdim hem de kendim yaparım.
Peki Suat her şeyi nereden öğrendi? Niye bu işin içinde bu kadar?
Dila dedin ya işte ihbar gelmiş diye. O da peşini bırakmamış belli ki, araştırmış. Elinde kanıtı olmasa böyle bir şeye cesaret edemezdi. Ya kolay mı tutuklama kararı çıkarmak bilmiyorsun sanki. Hele ki Rıza gibi biri hakkında. Demek ki elinde sağlam kanıtlar var, ondan eminim.
2 dakikanız var. Uzatmayın fazla.
Tamam tamam, merak etme sen. Geçmiş olsun.
Sağ ol Azer.
Ya bu komiser bizim rahmetli pederin ahbabıydı, müsaade etti. 2 dakika göreyim dedim, bir şeye ihtiyacım var mı yok mu diye sorayım dedim.
İyi sağ ol. Söyle ne istiyorsun Azer?
Ama ben ne isteyeyim? Senin bir isteğin varsa onu yapacağım. Fazla vaktimiz yok.
Yok bir şeye ihtiyacım. Sen evdekilere mukayyet ol yeter. Söyle onlara uzun sürmez çıkarım ben yakında.
Tabii canım. Çıkarsın. Niye çıkmayasın ki? Neticede abimi vuran sen değilsin ki. Abimi vuran içeri girdi. Gerçi o da çok yatmadı, kaçtı şerefsiz ama olsun.
Ne diyorsun lan sen? Ha?
Lan abinin ölümüne sen sebep olmadın mı lan? Melek gibi adamdı lan abin. Senin yüzünden öldü. Şerefsiz. Bütün bu yaşadıklarımız senin yüzünden. Ne konuşuyorsun sen hala? Bağırtırma lan beni burada. Defol git. Defol. Burası seni germiş, agresifleşmişsin. Böyle değil de sen ya, ne oldu sana? Neyse, sen dışarıdakileri merak etme Rıza Bey. Onlar bana emanet. Hani çıkarsın çıkamazsın, aklın kalmasın, tamam? Ben mukayyet olurum. Kolay gelsin.
Cinayet aleti olarak kullanılan tabancanın aslında Rıza Selamoğlu'na ait olduğu delillerle sabit olduğundan bu suçun işlendiğinin sanığın delilleri karartma ve kaçma şüphesi olduğundan tutuklu olarak yargılanmasını talep ettiğimizi Sayın Mahkeme Heyeti'ne arz ederiz.
İddia makamını dinlediniz. Bir diyeceğiniz var mı? Sayın Başkan, saygıdeğer mahkeme.
Avukatınızın söylediklerine ekleyecek bir şeyiniz var mı? Tekrar soruyorum. Diyeceğiniz bir şey var mı?
Yok.
Karar. Yaz oğlum. Gereği düşünüldü. Sanık Rıza Selamoğlu'nun tutuklu yargılanmasına. Karar verilmiştir.
Abi! Rıza! Evladım! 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 Annem.
Hadi sakin ol anne. Hadi Fatma, herkes sana emanet, tamam mı?
Annem.
Sakin ol anne. Melis'e dikkat edin, tamam mı? Sakin ol anne, sakin ol.
Rıza! Rıza oğlum! Oğlum! Rıza!
Buyurun Rıza Bey. Ranzanız 4C.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın.
Sağ olun, sağ olun. Arkadaş, bir derdin mi var suskunsun? Yanlış hesap Bağdat'tan döner arkadaş. İçini ferah tut.
Rıza, Rıza ne olur konuşmamız lazım. Lütfen. Lütfen otur. İyi misin? Yani burada bir şeye ihtiyacın var mı?
Harikayım. Dalga mı geçiyorsun sen benimle Dila?
Sana her şeyi anlatacağım bak. Anlattıkça bana hak vereceksin. Benim hiçbir suçum yok. Anlayacaksın ne olduğunu.
Üzgünüm ama her şeyi Canan anlatmış. Seni ihbar eden o.
Bu mu hikayen? Yeni mi bu? Bundan sonraki planın ne? Burada başıma bir iş mi getireceksin? Hadi la. Yahu ben o kadınla yatmadım. Seni inandırmak için kendimi mi yıkayayım ben ya? Neyin intikamını alıyorsun sen benden?
Rıza Canan yapmış diyorum. Benim hiçbir suçum yok. Canan yapmış. Seni ihbar eden o, Suat'a her şeyi anlatan o.
Beni ilgilendirmez. Ben sana bir tek şartla inanırım Dila. Bir tek şart.
Tamam. Ne şartın?
Bu davada benim avukatım sen olacaksın. Beni sen savunacaksın. Eğer bunu yaparsan tamam derim, sana inanırım. Dila benim yanımda derim, beni seviyor derim. Eğer bunu yapmayacaksan Dila, savunma falan istemiyorum. Ne olursa olsun umurumda değil. Tamam. Evet. Bir şey sorun, cevap versene.
Rıza, benden ne istediğinin farkında mısın sen? Bu olacak şey değil.
Ha, İstemiyorum diyorsun yani, öyle mi?
İstemiyorum demiyorum. Olacak iş değil diyorum. Bak, şahitliğimi yap de. De yapayım. Sana gidip en iyi avukatı bulup getireyim. Gerekirse savunmanı beraber hazırlarız. Ama benden senin avukatlığını yapmamı bekleme. O sandalyeye oturmamı bekleme benden. Bunu yapamam. Olacak şey değil bu.
Tamam peki. O zaman savunmanı da istemiyorum, hiçbir şey de istemiyorum. Konuşacak bir şey yok.
Rıza, Rıza. Rıza ne olur, ne olur tamam. Otur. Eğer senin avukatlığını yaparsam bugüne kadar susan, ağzına düğüm çeken herkes konuşmaya başlayacak. Biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Ama sen bana inandıktan sonra, sen beni affettikten sonra herkese susmak düşer. Kimse bir laf edemez, kimseyi de ilgilendirmez Dila.
Evet ama
Ne ama?
herkes bize sırtını dönecek, kanayacak bize. En başta da annem biliyorsun değil mi?
Ya ne olacak annemden ya? Ne annem?
Ama o boş vermiyor. Kadın zaten bileniyor bana. Bu kez yarım bıraktığı işi kesin tamamlar. Öldürür beni.
Bir dakika, bir dakika. Ne demek bu kez? Ne demek yarım bıraktı? Annem sana bir şey mi yaptı? Annem sana bir şey mi yaptı? Söyle. Dila ne yaptı? Söyle.